Herkese merhaba. Latin Pod'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün size Brezilya'dan, Şili'den ve Peru'dan gündemi aktaracağız. Ama ben ilk önce Cemre'ye merhaba demek istiyorum. Selam Cemre.
Merhaba Melisa, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İstersen hemen geçelim programa.
Bence de öyle. Çünkü çok heyecanlı gelişmeler oldu. Şimdi ilk önce Peru'dan bahsetmek istiyorum ben. Biliyorsunuz Nisan ayının başlarında Peru seçime gitmişti başkanını seçmek için ve ilk turu tamamlanmıştı seçimlerin. Seçimler sonucunda da solcu lider Castillo oyların %20'sine yakınını alarak birinci aday oldu. Birinci sırada tamamladı. Şimdi Peru'da bu başkanlık seçiminin ikinci turu gerçekleşti pazar günü 6 Haziran'da. Ama seçim o kadar çok hızlı değişti ki, yani dinamikler o kadar hızlı değişti ki tahmin edemezsiniz. Şimdi sandıklar açılmaya başladı. İlk önce tamamen gidişat Castillo'nun lehineydi. Sonra 7 Haziran'da işte bir gün sonrasında sabah Peru basınında Fujimori'nin kızının öne geçtiği söylendi. Gayet sevinçli bir şekilde güler yüzle basına böyle poz veriyordu. Fotoğrafları çıkmıştı. Sonra dün akşam itibariyle tamamen artık işler Castillo'nun lehine döndü. Şu anda sandıkların %97'si 98'i civarında açıldı ve Castillo %50.3 ile oyların çoğunu almış durumda. Ama Fujimori'nin kızı yani Keiko da hemen arkasından geliyor. %49.7 oyu onun da. Biz açıkçası bu süreçte biraz şaşırdık. Yani dün baktığımda dedim ki hani Ekvador'da soldan bıktılar. Yani solun yolsuzluktur, hırsızlıktır, kanunsuzluktur olayından sıkılıp sağa yöneldiler. Dedim ben de Peru'da herhalde aynı şey olur ve sola yönelir onlar da diye düşündüm. Çünkü bir de Fujimori'nin kızı sevinçli bir şekilde kendisinin kazandığını basına yansıttı. Peru'da aynı şey Castillo için yapar diye düşünmüştüm ben. Yani sonuçta Fujimori birçok devlet suçu işledi. Yani Keiko'nun babası. Bunların içerisinde yargısız infaz desen var, rüşvet desen var, yolsuzluk desen var. Hatta kendisi bu suçlardan dolayı 25 yıl hapis cezası da yedi. Yani böyle ağır suçlar işlemiş bir başkanın kızına nasıl bu kadar fazla oy geldi diye de düşünmedik değil. Ama dediğim gibi dün akşam saatlerinde tamamen dinamikler değişti ve Castillo'nun lehine döndü. Dediğim gibi çoğu açıldı sandıkların ve büyük ihtimalle Castillo kazanmış gibi gözüküyor devlet başkanlığını. Bir de şunu da belirtmek istiyorum. Keiko yani Fujimori'nin kızı ilk turda bayağı geriden geliyordu. Hatta oyların sadece %13'ünü almıştı. Dördüncü sıradan ikinci sıraya yükselmişti tam bütün sandıklar açıldığı zaman. Dün sabah baktığımda bir böyle onu sevinçli bir şekilde görünce ve %52 oyla büyük çoğunluğu aldığını görünce ben yine bir şaşırdım. Hem geriden geldi hem de acaba başkanı mı olacak diye düşünmüştüm. Ama dediğim gibi şu anda tamamen Castillo'nun lehine dönmüş durumda olay ve büyük ihtimalle kendisi 2026 yılına kadar da Peru'nun devlet başkanı olarak seçilecek. Şimdiden kendisine başarılar diliyoruz yeni görevinde. Şimdi biraz da Şili'nin gündemini aktarması için ben sözü Cemre'ye bırakıyorum.
Teşekkür ederim Melisa. Geçtiğimiz hafta Şili Devlet Başkanı Piñera'dan Ülkede eşcinsel evliliklerin yasal kılınması ile ilgili önemli bir açıklama geldi. Piñera eşcinsel evlilikler için artık zamanın geldiğini ve bu yıllardır kongrede bekleyen tasarının geçmesini hızlandıracaklarını söyledi. Sahiden bu arada uzun zamandır kongrede bu yasa. 2017 yılında ta o zamanın devlet başkanı Bachelet aslında buna dair bir tasarı sunmuştu ki 2017 yılı özellikle önemli bir sene. Kürtajın suç olmaktan çıkarılması da, yani belirli şartlar altında kürtaja izin verilmesi de 2017'de gerçekleşen gelişmelerden bir tanesi. Dediğim gibi tasarı sunulmuştu ama doğrudan eşcinsel evliliklere yönelik bir gelişme olmamıştı. Bunun yanında Civil Union dediğimiz bir form var, bir statü var. Ya da sanırım medeni birliktelik olarak geçiyor ve bu tanınıyor Şili'de. Eşcinsel evlilikler tanınmasa da civil union'lar tanınıyor. Bu da daha 2006 yılında falan hem Piñera tarafından hem Bachelet tarafından desteklenen bir meseleydi ve 2015'te de tanınmıştı. Nedir bu arada medeni birliktelik? İşte bu birlikte yaşayan çiftlere kimi hukuki haklar tanıyan bir statüdür aslında. Mesela birlikte mülk edinme gibi ya da nafaka gibi böyle ülkeden ülkeye değişen seviyelerde haklar tanınıyor bu şekilde. Bazı ülkelerde heteroseksüel çiftlere de tanınabilir ki Şili'de mesela onlara da tanındı. Bu medeni birlikteliklerin tanınması da çok önemli bir meseleydi kendi başına. Çünkü aslında muhafazakar bir ülke, Katolik ağırlıklı bir ülke ve medeni birliktelik zaten yani genelde eşcinsel evlilik tanınmasından hemen önceki adım oluyor. Latin Amerika'daki duruma bakacak olursak burada eşcinsel evliliği tanıyan ülkeler aslında yok değil. Mesela Arjantin önemli bir örnek bu meselede. Burada ta 2010'da tanındı eşcinsel evlilikler ve sahiden ilerici bir adım ki zaten Latin Amerika'nın da eşcinsel evlilikleri tanıyan ilk ülkesi. Bunun dışında Brezilya başka bir örnek. Onlar da 2013'te tanımıştı. Hatta bu Bolsonaro'nun seçilmesinin ardından evliliklerde hızlı bir artış görüldü. Çünkü mesela tekrar onun yönetimiyle beraber kısıtlama gelmesinden korkulduğuna dair de haberler vardı. Bunlar dışında Kolombiya'da legal örneğin, o da 2016 yılından beri. Yani örnekleri var sonuç olarak. Piñera da böyle bir çağrıda bulundu ama eğer ülke hazır değilse yine tasarı kongrede beklemeye devam edebilir. Yani Piñera'nın çağrısı sonuç bulmayabilir de. Ama ülkede son zamanlarda gerçekleşen olaylara bakınca, yani nedir? Mesela programda üzerinde artık çok konuştuğum konulardan biri oldu. Anayasanın değiştirilmesiyle ilgili referandum, ardından kurucu meclisin oluşturulması için yapılan seçimler ve tüm bunlarda gördüğümüz sonuçlar aslında ülkede insan haklarının artık olması gerektiği gibi toplumun tüm kesimlerini kapsayacağını gösteren işaretlerdi. Dolayısıyla bu gelişmelerin ardından tekrar yapılan çağrının başarıya ulaşması mümkün gibi görünüyor deyip tekrar Melisa'ya bırakıyorum sözü Brezilya'ya dönmek için.
Teşekkür ederim Cemre. Ben Brezilya'dan önce bir şey daha eklemek istiyorum. Yani Şili'deki bu gelişmeler aslında gerçekten çok umut verici. Mesela Şili'nin yolsuzluk seviyesine baktığımızda Latin Amerika ülkelerinin arasında en çok Avrupa'daki demokrasilere yakın olan ülke Şili. İtalya'ya, Fransa'ya ve hatta Japonya'ya yakın yolsuzluk seviyesi. Bu yeni Anayasayla beraber daha bir eşitlik çerçevesinde artık kanunlar yapılacağı için, yasalar yürütüleceği için tamamen aslında bu near consolidated, yani demokrasisi tamamlanmaya, konsolide olmaya yakın bir demokrasiden çıkıp belki yakında tam bir demokrasi ülkesi olarak da Şili'yi anabiliriz diyorum ve şimdi de sıra en sevdiğim Latin Amerika başkanına geliyor. Brezilya'da Mayıs ayının son günlerinde Bolsonaro'ya karşı protestolar başladı. Birçok farklı şehirden sokaklara dökülen insanların ortak düşüncesi ise şuydu bu protestolar boyunca: Bir salgın nasıl bu kadar kötü yönetilebilir? Çünkü halk Covid-19 ölümlerinin sorumlusu olarak Bolsonaro hükümetini buluyor. Bence haksız da sayılmazlar şimdi. Hani doğruya doğru konuşalım. Yok ekonomiyi kurtarmamız gerek. Yok insanlar sadece koronadan ölmüyor. Zatürreden ölen var, kalp krizi geçiren var diye diye salgını çok daha tehlikeli bir boyuta taşıdı Bolsonaro ve hükümeti. Bir de üstüne Brezilya'nın biliyorsunuz sağlık sistemi de çöktü. Yani şu anda ne hastanelerde yer var ne de yoğun bakımlarda yer var. Rus aşısına da yok hiç güvenli değil falan diye diye aşılanma sürecini de erteledi. Tüm bunlar bir araya gelince halk büyük ihtimal artık canından bezdi. Zaten daha önce de bu seride söylemiştim size. Brezilya'da Senato Bolsonaro'ya karşı soruşturma başlatmıştı ve bunun için de komisyon kurmuştu. Çünkü Senato'da artık bu Covid-19'un bu kadar tehlikeli boyuta gelmesinin nedeni olarak Bolsonaro ve hükümetinin ihmali olup olmadığını sorguluyor ve bence var zaten de. Halk da bir taraftan artık bu komisyona bir an önce bu soruşturmayı başlat çağrısında bulunuyor. Yani hızlandır artık süreci diyor. Ama ben size dedim ve Bolsonaro'yu da burada uyardım şimdi. Hani hakkımı da yemeyelim. Amerika'ya yaranmak için aşılanma sürecini zaten dediğim gibi erteledi. Yani aşılanma süreci de artık tamamen politik olmaya başladı. Bir de üstüne her gün ölüm sayılarında rekor kırıyor Brezilya. Buna rağmen hadi ekonomiyi canlandıralım vesaire dedi dedi durdu. Sonuç ne oldu? Kolombiya'da Duque'nin başına gelenin aynısı oldu. Ülkede protestolar başladı kendisine karşı. Peki bir şey diyeceğim. Bolsonaro bundan ders çıkardı mı sizce? Tabii ki de hayır. Bunun cevabı yani kesinlikle hayır. Günde 80 bin vaka çıkıyor, ölümler artmış başını gidiyor ama Bolsonaro Copa America futbol maçına hala ev sahipliği yapma fikrinde ısrar ediyor. Bu şekilde büyük ihtimal turizmi canlandıracağını düşünüyor kendisi. Ama bu sadece kısa dönemde ekonomiyi çok kısa bir süreli olarak kurtarır. Yani Eylül ayına girdiğimizde ya da Ekim ayına girdiğimizde Brezilya artık bilmiyorum Covid'in kaçıncı dalgasıyla karşılaşır ama şu ankinden daha tehlikeli bir şeyle karşılaşacağı kesin. Şu anda kendisi büyük ihtimal farkında bu hani reputasyonun düştüğünü ve strateji değiştirme yoluna doğru gidiyor. Yani yerel halkın artık rızasını, gönlünü kazanmaya çalışıyor ama bence burada artık tüm yaptıkları işe yaramayacak gibi gözüküyor. Çünkü dediğim gibi hem senatoda başladı hem artık halk istemiyor ve bir an önce onun düşmesini istiyor hükümetten. Bakalım ilerleyen günlerde Bolsonaro'ya karşı daha neler olacak? Açıkçası ben merak ediyorum çünkü gerçekten hem salgını yönetemedi hem ekonomiyi de batırdı üstüne.
Bir de kendisi 2019'da çok büyük umutlar yaratarak böyle hani halkın büyük bir desteğini alarak gelmişti. Yani Brezilya'da aslında şu anda şu var. Bolsonaro çok hızlı bir şekilde yükseldi ve çok hızlı bir şekilde düştü. Bakalım dediğim gibi ilerleyen günlerde daha başına neler gelecek. Benim anlatacaklarım bu kadardı.
Burada bölümü bitirebiliriz sanırım.
Evet, bence de. O zaman haftaya yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.